Bilim kurgu yazarı Arthur C. Clarke bin dokuz yüz altmış sekizde iki bin bir Bir Uzay Destanı kitabını yazdı. Kitap iki bin bir yılında yapılan insanlı Jüpiter uçuşu hakkındaydı. Ancak bu kadar yanılabilirdi. İnsanları hala Ay'a bile gönderemedik. Mesele şu ki geleceği öngörebilmek son derece zor bir iştir. Bununla beraber gelecekteki bazı şeyleri önceden tahmin etmek hiç de zor değil. Mesela James Webb Teleskobu'nun başarılı bir şekilde konuşlandırılmasıyla birçok öte gezegenin ilk kez görüleceğini gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bu öte gezegenler görünür ışıklarıyla değil, yaydıkları kızılötesi ışınlarla görüntülenecekler. Öte gezegen atmosferleri içerdikleri gazlara göre tanımlanacak. Ozon, metan, oksijen ve karbondioksit gibi yaşam izleri tespit edilebilecek. Tabii eğer yaşam varsa. Bu öte gezegenlerden herhangi birinde yaşayan medeniyetler şehirlerin ısı izleriyle tespit edilecek. Tabii bu öte gezegenlerde şehirler varsa. Şu an laboratuvarlarda ve araştırma merkezlerinde on yıl içinde haberdar olacağımız birçok keşif ve icat yapılıyor. Tüm bunlar heyecan verici olduğu gibi aynı zamanda hem sosyal hem de bireysel alanda çığır açacak. Tıpkı günlük hayatımızı sürdürme şeklimizi kökünden değiştiren bilgisayarların ve cep telefonlarının yirmi yıl içinde hızla üretilip dünyanın dört bir yanına dağıtılması gibi şu anki hayatlarımızı geçmişte bırakacak yepyeni şeyler geliyor. Olumlu Bak ekibinin ilk öngörüsü: tek dünya dili. Dünyadaki tüm halklar giyilebilen ve veya yerleştirilen evrensel çeviri cihazlarıyla birbirleriyle konuşabilecek ve birbirlerini anlayabilecek. on dokuzuncu yüzyılda telgraf ve telefonun ortaya çıkmasıyla anlık elektronik iletişim sistemleri toplumu değiştirmeye başladı. Fakat başka halklar ve kültürler arasındaki kişisel iletişim konuşulan dillerin farklı olmasından dolayı gelişemedi. Önümüzdeki on yıl içinde bu engel tarihin tozlu sayfalarında kalacak. Tek dünya dili cihazları olağanüstü değişimlere yol açacak. Tek dünya dilinin ortaya çıkmasını sağlayacak olan teknoloji de yapay zeka. Yapay zekanın daha birçok faydasının olması bekleniyor. Yapay zeka, insanların nakit parayı bir ekonomik değişim aracı olarak kullanmayı bırakmasını sağlayacak. Bizim öngörümüze göre bunun meydana geldiğini önümüzdeki on yıl içinde görebiliriz. Homojenleşmek yerine uyum sağlamayı başaran bir dünyada şu anda toplumun farklı mali sistemlerle yaşadığı zorluklar kabul edilemez. Her birey yapay zeka tarafından en ideal biçimde tasarlanan dünya çapında bir ekonomik sisteme dahil olacak. Yapay zeka, ulusal kararları, uluslararası bir işbirliği, koordinasyon, tahkim ve iyileştirme çerçevesinde belirlemeye başlayacak. Yıkıcı, insan gelişimini ve ekonomik koordinasyonu engelleyen savaş kavramı geçmişte kalacak. Tüm bunlar on yıla kadar gerçekleşebilir. Bu öngörülerimizden şüphe duymaya başlıyor olabilirsiniz.
Şüphelerinizi şimdilik bir kenara koyun. Astronotlar ilk kez Ay'a gittikleri zaman geriye baktılar ve güzel dünyamızı uzaydan gördüler. İnsanlık kendini dönüştürmeye başladı. O zamandan beri yaşanan bütün birleştirici gelişimler bununla ve uzaydan kendimize baktığımız o anla ilişkilendirilebilir. Uzaydan bahsetmişken teleskop teknolojilerinde büyük olasılıkla önümüzdeki on yıl içinde kullanmaya başlayabileceğimiz iki gelişme var. Sıvı teleskoplar ve iyonlaşmış gazlı teleskoplar yapmak mümkün. Sıfır yer çekimindeki sıvı kendisini yansıtıcı bir yüzey haline getirir. Ne parlatmaya ne de optik ayarlamaya ihtiyaç kalır. Yörüngede kocaman yansıtıcı bir alan yaratılabilir. Bu yansıtıcı alan öyle büyük olur ki muhtemelen James Webb uzay teleskoplarının göremeyeceği kadar küçük birçok şeyi ve hatta eğer varsa öte gezegen sakinlerinin gülümsemelerini bile görebiliriz. Gülmeyin, NASA bu sıvı teleskop fikrini çoktan benimsedi ve şu anda uzayda test ediyor. İyonlaşmış gaz da son derece yansıtıcıdır. Ay'daki bir kraterden bahsetmeden önce halihazırda Artemis adında Ay'a yapılması planlanan astronotlu bir uçuş olduğunu hatırlatalım. Artemis uzay aracı gitmeye hazır sayılır. Yakında Ay'da astronotlar göreceksiniz ve o astronotlar yepyeni şık uzay giysileri giyiyor olacaklar. Ne diyordum? Ayda bir buçuk kilometre genişliğindeki bir krater iyonlaşmış gazla doldurulup jeneratörlerle elektrik verilerek devasa bir iyonlaşmış gazlı teleskopik ayna yaratılabilir. Kim bilir Ay'daki bir iyonlaşmış gazlı aynayla neler görebiliriz. Öte gezegendeki araçların plakalarını bile okuyabiliriz. Tabii hala plaka kullanıyorlarsa. Tamam, bir saniye, konudan biraz sapıyor olabilirim. Gelecek on yılda neler göreceğimizi bilmek istiyoruz. Arthur C. Clarke'ın neden o kadar ıskaladığını şimdi anlayabiliyorum. on yıl içinde yeryüzünde Avrupa bizonunu, dodo kuşunu ve mamutları tekrar görebiliriz. Soyu tükenmiş canlıların tam D N A'larını daha önce elde etmiştik. Uç birleştirme biliminin hız kazanmaya başladığına bakılırsa bu hayvan türleri ve muhtemelen soyu tükenmiş başka hayvanlar on yıl içinde veya daha önce tekrar var edilebilir. Bu hayvan türlerinin hepsinin soyu insanlar tarafından avlandıkları için tükenmişti. O yüzden onları geri getirmek güzel bir telafi jesti olabilir. Gerçi T-Rex'ten pek emin değilim. on yıl içinde betonun yerini başka bir malzeme alabilir. Bunun acilen olması lazım çünkü beton kesinlikle çevre dostu değil. Beton kururken bir sera gazı olan karbondioksit salıyor. Günümüz toplumundaki beton kullanımı dünyanın tüm karbondioksit emisyonunun yüzde sekizini oluşturuyor. Sadece bu da değil. Günümüzdeki beton seksen yıl kadar sonra yapısal bütünlüğünü kaybediyor ve ufalanıyor. Eski Romalılardan ders almalıyız. Roma betonu zaman geçtikçe güçleniyor. Jeopolimer bilimin babası Profesör Joseph Davidovits, o eski zamanlardaki betonun bildiğimiz anlamda kurumadığını, küçülmeden ya da karbondioksit salmadan kuruduğunu gösterdi.
Şu anda bu eski betonun formülü kayıp ama jeopolimer bilimi onu canlandırmak için çok çalışıyor. Önümüzdeki on yıl içinde betonun yerini jeopolimer bina malzemelerinin aldığını görebilirsiniz. İşte bu bambaşka bir değişim olacak. Giyimimiz büyük oranda değişecek. Nanofiber kumaş üretim teknikleri geliştirilmeye devam ediyor. Birkaç yıl önce yalnızca küçük kumaş parçaları yapmamız mümkün olurken bugün hızla kitlesel bir üretim tekniğine dönüşüyor. Yakında çok yumuşak ve çok güçlü nano kumaştan yapılan dikişsiz giysilerimiz olacak. Sadece bu da değil. Nanofiber üretimin mikroelektronikle kaynaşması ortaya devrimsel nitelikte işler çıkarıyor. Giysilerimiz bir biçimde hissedebilir hale gelebilir ve böylece kıyafetimiz vücudumuzun bir parçası gibi olabilir. on yıl içinde bu tarz giysileri podyumlarda görmeye başlarsınız. Ulaşımda da büyük değişiklikler göreceğiz. Görünüşe göre on yıl içinde süpersonik yolcu uçaklarını görmeye alışacağız. Concorde bin dokuz yüz yetmişlerden yeni bin yıla kadar yirmi beş yılı aşkın bir süre uçtu. Ses hızının iki katı hızla, yani Mach iki nokta sıfır iki ile uçabilen bir Fransız uçağı olan Concorde'un uçuşları iki bin üçte güvenlik gerekçesiyle durduruldu. Süpersonik yolcu uçaklarının dönüşü için artık her şey umut verici görünüyor. United Airlines önümüzdeki yedi yıl içinde uluslararası uçuşlarında kullanmak üzere on üç süpersonik jet siparişi verdi. Otomobil trafiği şimdiden değişiyor. Yollarda elektrikli araçları, kendi kendine giden arabaları ve hibrit modelleri görebiliyoruz. Petrol tercih edilmeyen bir yakıt olmaya devam ettikçe daha çok değişim göreceğiz. Günümüzde hidrojenle çalışan araçlar deneysel olarak geliştiriliyor. on yıl içinde arabalar, kamyonlar, gemiler, trenler ve uçaklar için güvenli yeni bir enerji kaynağı piyasada yer alabilecek mi? Bunu belirleyen tek şey teknolojik gelişimin hızı değil. İnsanların tercihleri de önemli bir rol oynuyor. Evet, gördüğümüz şey insan nüfusunun farkındalığının değişmesidir. İnsanlar daha iyi bir gelecek istiyor ve bunu mümkün olan en kısa zamanda istiyor. Buluşları, yenilikleri, ulaşım pazarındaki değişiklikleri ve neredeyse her şeyi asıl hızlandıran da toplumsal beklentilerdeki bu değişim. Yiyeceklerimiz de değişiyor. Öyle olmak zorunda. Kentsel yayılım denen arazi ıslahı gıda üretimi için kullanılan toprakları çalıyor. Dolayısıyla tarımda da değişimler görüyoruz. Dikey tarım denen şehirde yapılan tarım her geçen gün daha da yaygınlaşıyor. Dikey tarımın ortaya çıkmasını sağlayan bilim dalının adı hidroponidir. Hidroponi bitkilerin toprakta değil suda yetiştirilmeleridir. Dünyanın dört bir yanındaki tarım okulları besin değerini nasıl artıracaklarını, gıda üretim maliyetlerini nasıl düşüreceklerini ve bu ürünlere olan ilgiyi nasıl artıracaklarını bulmak için hidroponi alanında çalışmalar yürütüyor. Okyanuslarımız gelişmiş ülkeler yüzünden balıksız kaldı. Bu yüzden kültür balıkçılığı gitgide önem kazanıyor.
Bir süre önce Friends of the Earth Uluslararası Çevre Örgütü ağı şu anda yapılan bazı kültür balıkçılığı uygulamalarını ağır bir şekilde eleştiren ve kültür balıkçılığının iyileştirilmesi için bir takım önerilerde bulunan bir su kültürü raporu yayınladı. Endüstriyel seviyedeki kültür balıkçılığında hem okyanustaki hem de karadaki kısıtlama havuzlarında her şey yolunda görünüyor. İyi haber şu ki balıklar sağlıklı kalarak ve mükemmel bir şekilde çoğalarak takdire şayan bir işbirliği içinde. Belki de bunun nedeni sürekli peşlerinde dolaşan yırtıcı hayvanların olmamasıdır. Uzun lafın kısası, sıkı durun olumlu bakanlar, gelecekte eninde sonunda gelecek. Buradan bakınca hiç de fena görünmüyor. Yeni alanlarda bol bol iş imkanı, piyasadaki yenilikler ve yeni yaşam tarzları yaratan yeni ürünler. Yalnız on yıl sonra insanların sokakta ne tür saç modelleriyle gezeceklerini kestiremiyorum. Sanırım bu tamamen sizin zevkinizle şekillenecek.